Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ni'metân mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sıhhatu vel ferâh. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çok kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Rabbim öncelikle cumamızı mübarek eyleye. Rabbim bizleri her türlü kötülükten muhafaza eyleye. Çok kıymetli ve muhterem Müslümanlar, İnşallah bugünkü sohbetimizde zamanın öneminden, zamanı değerlendirme bilincinden, zamanın bir mümin için neler ifade ettiğinden inşallah bahsedeceğiz. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Yüce dinimiz İslam'ın bizlere öğrettiği zaman hassasiyeti ve önemi de her salisenin, her anının bile çok kıymetli ve değerli oluşudur. Hayat, Cenab-ı Hakk'ın biz insanoğluna bir defaya mahsus olmak üzere bahşettiği bu anlamda son derece kıymetli ve sınırlı bir nimettir. Buna rağmen insanoğlunun en çok aldandığı, insanoğlunun en çok zayi ettiği nimetlerin başında da zaman gelir. Belki de hiçbir din, hiçbir kültür, hiçbir medeniyet yüce dinimiz İslam kadar zamana önem atfetmemiştir. Zaman, Yüce Rabbimizin insanoğluna verdiği nimetlerin en başında gelir. Çünkü insanoğluna bahşedilen, insanoğluna verilen birçok nimetin alternatifi ya da yitirilmişse, elinden kayıp gitmişse telafisi mümkün iken zaman için, geçen her bir an için, geçen her bir salisenin bir daha geriye getirilmesi asla mümkün değildir.
Bundan dolayı kıymetli ve muhterem Müslümanlar, zamanın önemine binaen yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bazı sureler asır, duha, leyl, fecir, cuma, felak gibi zaman ifadelerine yeminle başlar. Aynı zamanda saydığım bu sureler isimlerini de bu ifadelerden alır. Yine Kur'an-ı Kerim'in geneline baktığımız zaman da birçok ayeti kerimede dehir, karn, asır, sene, yaz kış, sabah akşam, gece gündüz, kuşluk vakti, zeval vakti gibi birçok zamandan bahsedilir. Dolayısıyla buradan hareketle buradan anlıyoruz ki zaman bir mümin için çok büyük bir öneme haizdir. <coughs> Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, zaman bir mümin için, bir Müslüman için en değerli hazinedir. Dolayısıyla zamanın önemini sermayesi buz olan bir gencin ifadelerinden anlamak mümkündür. Malum kıymetli ve muhterem Müslümanlar, teknolojinin henüz buzdolabını ve derin dondurucuları icat etmeden önce dağların yüksek kesimlerinden buza dönüşen kar parçaları kesilir ve pazarlarda da satılırmış. Sıcak bir yaz günü Bağdat çarşısında bir adam dağlardan getirdiği o buz parçalarını, o karları satmaya çalışır. Ne var ki o gün pek satış yapamaz ve kar parçaları Bağdat'ta öğlen sıcağında erimeye başlar. Geçimini bu yolla temin etmeye çalışan şahıs şu sözleri sarf eder. Sermayesi eriyip giden bu adama acıyın. Sermayesi elinden kayıp gidecek olan bu adama merhamet edin. Bu fakirden buz alan yok mu diye bağırmaya başlar. O esnada, o sırada oradan öğrencileriyle beraber geçmekte olan büyük bir alim, buzlarını satmaya çalışan bu adamın, bu gencin feryadını duyunca olduğu yere çöker. Başını ellerinin arasına almak suretiyle tefekkür etmeye ve düşünmeye başlar. Bu durum karşısında şaşırarak, telaşlanarak ve sebebinin de ne olduğunu soran öğrencilerine ise o büyük alim bugün kulağımıza küpe olması gereken zamanın önemini bizlere ifade eden şu sözleri sarf eder.
Buzları satmaya çalışan adamın sözlerine dikkat buyurun. Eriyip giden sadece buzlar değil, zaman eriyor, ömür nimeti eriyor, ömür nihayete eriyor. Yaz sıcağının tıpkı buzları erittiği gibi zaman da bizlerin hayatını eritiyor, tüketiyor. Adamın buzları için endişelendiği gibi bizler de zamanın akıp gitmesi hakkında endişe etmeliyiz. Zamanımızı israf etmemeliyiz. Zamanı en güzel şekilde değerlendirmeliyiz diye ifade eder. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, rehberimiz, önderimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyada aldandığımız, yani kıymetini gerçek manada kavrayamadığımız Yüce Rabbimizin pek çok nimetlerinden özellikle iki tanesine dikkat çeker. Ve buyurur ki, iki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilme noktasında aldanmıştır ki bunlardan birisi sıhhat, sağlık ve diğeri ise boş vakit buyurur. Dolayısıyla kıymetli ve muhterem Müslümanlar, geçici bir ömre, geçici bir hayata, sınırlı bir zamana sahip olduğumuz şu fani olan dünya hayatında aleyhissalatu vesselam Efendimizin ısrarla üzerinde durduğu, bizleri uyardığı, gerçek manada insanoğlunun kıymetini anlayamadığı, bilemediği dediği bu hadisi şerifi hayatımızın merkezine almalıyız ve çokça düşünmeliyiz. Nitekim ilgili hadisten hareketle günümüze baktığımız zaman da günümüz insanının da kuşkusuz değerini bilemediği, gerçek mahiyetini kavrayamadığı nimetlerin başında zaman gelmektedir. Ne yazık ki insanoğlu, insanlık gençliğini, gençlik yıllarını yani para kazanmak için, daha doğrusu gençliğini para kazanma noktasında gençlik yıllarında sıhhatini, yine yaşlılık hallerinde ise sıhhatlerini kazanmak için de paralarını harcarlar demek suretiyle aslında gençlik yıllarında gençliğimizi neyin uğruna feda ettiğimizi belli bir merhaleye ve belli bir döneme geldiğimiz zamanda ise uğruna <clears throat> harcadığımız gençliği kazanmak için para harcadığımızı, dolayısıyla anın bu an olduğunu, yaşanmayan ya da boşa giden zamanın israf edilmiş bir zaman olduğunu, her şeyi zamanında yaşamanın güzel olduğunu da bizlere ifade etmektedir. Yine ayrıca Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz zamanın önemine binaen her şeyin yerli yerinde kullanılmasının önemine binaen şöyle buyurmuştur. Beş şey gelmeden önce <clears throat> beş şeyin kıymetini iyi biliniz. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalıktan önce sağlığın yani sıhhatın, yine yokluk, fakirlik gelmeden önce zenginliğin, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin ve ölüm gelmeden önce de hayatın kıymetini bilin buyurmuşlardır. Ayrıca kendileri Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hayatına baktığımız zaman da ömrünü üç bölüme ayırdığını, bunlardan bir kısmını ailesiyle, bir kısmını ibadetle, diğer kısmını ise ashabıyla geçirdiğine şahit oluyoruz. Yine yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, kıymetli ve muhterem Müslümanlar, insan oğlunun husranda olduğunu, insan oğlunun ziyan içerisinde olduğunu bizlere ifade ediyor. Ve buyuruyor ki: "Vel asr innel insane lefî husr." Asra, zamana yani vakte yemin olsun ki insanlık kesinlikle ziyan içerisindedir. İllellezîne âmenû ve amilus salihat. Ancak iman edip salih, güzel amel yapanlar ile bir de ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr, hakkı, doğruyu, gerçeği, bir de sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna demiştir. İlgili sureye baktığımız zaman da kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz <clears throat> asra yani zamana yemin etmek suretiyle onun ne kadar değerli ve önemli olduğunu bizlere hatırlatmakla beraber insanoğlunun zamanı iyi değerlendirdiği takdirde ebedi alemde o saadet yurduna bir perde arayabileceğini, yine surede iman, salih amel, hakkın ve sabrın tavsiyesi zamana yenik düşmemek adına, zamanı iyi değerlendirmek adına biz insanoğlu için sunulan bir reçete olduğuna da şahit oluyoruz. Yine kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Müslüman için Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle boş zaman söz konusu değildir. Müslümanın boşa geçirecek bir anı bile yoktur. Özellikle Mü'minun suresinde kurtuluşa eren, felaha eren müminlerin özelliklerinden bahsederken وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ buyurmuştur. Yani müminler laği dediğimiz, ma la yani diye nitelendirdiğimiz, yani ne dünyasına ne de ahiretine hiçbir menfaati olmayan her türlü işten uzak durmayı, uzak kalmayı felaha eren, kurtuluşa eren müminlerin özellikleri arasında zikretmiştir. Yine müminin bir işi bitirdiği zamanda hemencecik diğer başka bir işe sarılması, koyulması noktasında Kur'an-ı Kerim'in emri vardır. Nitekim ilgili ayeti kerimede فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, bir işi bitirdiğinde, bir işi nihayete erdiğinde hemen diğer bir işe koyul demek suretiyle Müslümanın iş anlayışının, bir Müslümanın vakti nasıl değerlendirmesi gerektiği hususunda ilgili ayeti kerime bizlere ışık tutmaktadır. Bu vesileyle kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Rabbim vaktini en iyi şekilde değerlendiren, vaktini Yüce Rabbimizin ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimizin tavsiye ettiği, istediği ve onun gibi onu örnek almak suretiyle en iyi değerlendiren kullarından eylesin. Rabbim bizlere sınırlı, belli bir vakte kadar vermiş olduğu ömrü, bu zaman nimetini de yine kendi rızası doğrultusunda geçirebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Beyhude dediğimiz, hiçbir faydası olmayan boş işlerle meşgul olmaktan ise Rabbim bizleri uzak ve beri eylesin. Rabbim cumanızı tekrardan mübarek eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.